Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan. Acılara
Yapmayın.
Haydi dön etrafında.
Chat, eğleniyor muyuz?
İki kol yanda, iki kol önde. Ve belini salla.
Chat, amını sikeyim.
Bir öne zıpla, geri zıpla.
Hadi chat. Hep birlikte.
Haydi dön etrafında. Haydi biraz daha hızlı.
Haydi chat.
Eller yukarı, eller aşağı.
Düştüğümüz duruma bak amına koyayım ya.
Ve belini salla.
Niye? Anladın mı yani? He? Niye? Anladın mı yani? He? Sonra dediler ne neden? Ben dedim ne neden değil. O ne öyle
Seni işe alıyorum. Bundan sonra benim için çalışacaksın. Her gün buraya gelip müşteri olarak yemek yiyeceksin.
Ha siktir lan oradan, dalyara bak lan, ben senin için ne yapayım gerizekalı herif.
Harikulade. Sana tam 50 bin lira zam yapıyorum. Sana tam 50 bin lira zam yapıyorum.
Yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum.